Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K altı yüz seksen dokuzuncu Madde başlık gerekçe T M K altı yüz seksen dokuzuncu Madde. Türk Medeni Kanunumuzun altı yüz seksen dokuzuncu maddesi şu şekildedir. Birlikte mülkiyet, paylı mülkiyet, yönetim ve tasarruf anlaşmalar. Madde altı yüz seksen dokuz Paydaşlar, kendi aralarında oy birliğiyle anlaşarak yararlanma, kullanma ve yönetime ilişkin konularda kanun hükümlerinden farklı bir düzenleme yapabilirler. Ancak, böyle bir anlaşmayla paydaşların aşağıdaki hak ve yetkileri kaldırılamaz ve sınırlandırılamaz. birinci. Paylı mülkiyet konusu eşyanın kullanılabilirliğinin ve değerinin korunması için zorunlu olan yönetim işlerini yapmak ve gerektiğinde mahkemeden buna ilişkin önlemlerin alınmasını istemek. İkinci. Eşyayı bir zarar tehlikesinden veya zararın artmasından korumak için derhal alınması gereken önlemleri bütün paydaşlar hesabına almak. Taşınmazlarla ilgili anlaşmalar imzalarının noterlikçe onaylanması koşuluyla paydaşlardan birinin başvurusu üzerine tapu kütüğüne şerh verilebilir. Başlık. T M K altı yüz seksen dokuzuncu maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. dördüncü kitap, Eşya Hukuku birinci kısım, Mülkiyet birinci bölüm, Genel Hükümler. Madde başlığı şu şekildedir. Birlikte mülkiyet, paylı mülkiyet, yönetim ve tasarruf anlaşmalar. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu altı yüz seksen dokuzuncu maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Madde İsviçre Medeni Kanunu'nun altı yüz kırk yedinci maddesinden alınmıştır. Maddenin birinci fıkrasında paydaşların kendi aralarında oy birliğiyle anlaşarak paylı mülkiyetin yararlanma, kullanma ve yönetimine ilişkin konularda kanun hükümlerinden farklı bir düzenleme yapmalarına olanak getirilmiştir. Ancak böyle bir anlaşmanın iki bent halinde sayılan konuları kapsamayacağı öngörülmüştür. Maddenin ikinci fıkrasında, bu tür anlaşmaların noterlikçe imzaların onaylanması koşuluyla herhangi bir paydaşın başvurusu üzerine tapu kütüğüne şerh edilebilmesi de kabul edilmiştir. Son düzenleme tarihi beş Nisan iki bin yirmi bir dört on sekiz. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.